Bir gün ezan okuyor, ses yok. Geliyor, tek başına namazı kılıyor. Geliyorlar babama, bir, iki, ulan ezan okuyoruz, gelen yok giden yok. Babam açıyor bu sefer mikrofonu. Sela vermeye başlıyor. Sela veriyor ama devam ediyor yani. Bırakmıyor selayı. <laughs> Sanki 10 tane ölü var. Köylü artık en son diyor ki ya ne oluyor ya, kim öldü? Geliyorlar, hoca kim öldü ya? Ha böyle böyle sela verip duruyorsun be ya. Babam da diyor ki siz öldünüz. Hepiniz ölmüşsünüz diyor. Ezan okuyorum okuyorum camiye gelen yok. Bütün bu selaların hepsi sizin içindi diyor. <laughs> Cemaat bir bakıyor ki lan bu hoca değişik bir hoca. Bu enteresan bir hoca. Bir mail ediyorlar babama. Babam da tabii çok kucaklıyor bunları. Kahvelerine gidiyor oturuyor. Gidiyor dondurmacılarına gidiyor dondurma alıyor. Çocuklara ikram ediyor. Gel zaman git zaman artık babamın fanatikleri cuma günleri sohbete köye geliyorlar. Köye geldiler mi köy artık böyle araba hiç görmediği bir araba konvoyu görüyor. Köfteciler möfteciler oluşuyor işte koku satanlar bilmem neler. <laughs> Köyde şey de canlanıyor yani birazcık. Ekonomi de canlanıyor.